Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Umarız iyisinizdir. Bugün böyle çok heyecanlıyız. Değişik duygular içerisindeyiz. Bugün bir şey almaya gidiyoruz böyle evimize. 4,5 yıldan beri köyde yaşıyoruz. Evimizde hep olsun istemiştik. Ama Köyceğiz'de olamamıştı. Şimdi burada olacak. Peki nedir bu?
Evi görmeye ilk geldiğimizde en çok dikkat ettiğimiz şey baca deliği var mı yok mu olmuştu. Baca deliğini görünce gerçekten çok sevinmiştik. Köyceğiz'deki evimizde baca deliği yoktu. Burada kış çok olmadığı için klimayla ısınma tercih ediliyor ama iklimler değişti, mevsimler değişti. Buralarda da böyle soğuk kışlar, soğuk geceler oluyor. Burada da sık sık elektrikler kesiliyor. Onun için klimayla ısınmak büyük bir sorun oluyor. Sobanın sıcaklığını biliyorduk ama daha önce hiç sobayla ısınmamıştık. Şimdi artık evimizde deneyimleyeceğiz.
Evet, yani daha önce böyle küçük bir kuzine almıştık. Onu sırf böyle meramımızı körlemek için balkonumuza kurmuştuk. Orada yakmıştık bir şeyler falan ama şimdi evin içinde olması çok ayrı bir şey. Biz böyle birkaç günden beri sobacıları geziyoruz. Modellere bakıyoruz, fiyatlarına bakıyoruz. Oradan bir tane çok güzel bir soba beğendik. Bugün şimdi hem gideceğiz sobamızı alacağız hem de odunlarımızı alacağız.
Odun da meşe olarak baktık. Kömür yakma taraftarı da değiliz. Çünkü gündüz gördüğünüz gibi hava yine sıcak. Akşamüstü biraz soğuyor. Yani birkaç saat yakacağımız için geceleri sobayı. Onun için sadece odun yakmayı düşünüyoruz sobamızda.
Biz bütün ayarlamaları yaptık. Böyle birkaç günden beri onun telaşı içerisindeydik. Hem heyecanı hem telaşı. Şimdi de bugün gideceğiz. Hepsini alacağız. Geldiğimiz gibi de geçe kalmazsak, ki geçe kalsak da herhalde kurarız biz bu heyecanla.
Kurarız kurarız, görürüz ne olduğunu, evet nasıl olduğunu.
Evet, geldiğimizde de sobamızı kuracağız. Bu gece inşallah sobayla ısınırız artık.
Niye bu olay birkaç gün sürdü? Çünkü odunla, kömürle, sobayla, boruyla, <laughs> uzaktan yakından hiçbir alakamız yok. Küçükken evimizde soba vardı. Onu da tabii ki annemiz babamız bakıyordu.
Evet.
Gittiğimiz yerlerde araştırma yapacağız. Nasıl bir soba alabiliriz? Nasıl ısınma sağlar? Üst kattaki odamızın metrekaresine yeterli olur mu? Olmaz mı? Aklımızda deli sorular vardı. Birkaç gün içinde bunları hallettik. Her şey kafamızda artık oturdu.
Evet, gidelim alalım sobamızı, odunlarımızı gelelim. Çünkü akşam üstüne doğru yağmur da gösteriyordu. Odunları kamyonet üstüne bırakmak olmaz. Onları taşımamız da gerekecek. Biz bir an önce gidelim, işlerimizi halledelim.
Ersen'le sobayı yukarı taşıdık. Merdivenlerden biraz zor oldu ama taşımayı başardık. Bunları kaldıracağız. Buraya sobamızı kuracağız. Bakalım nasıl olacak. Gündüz sobayı alma işi olunca akşam kurması geçe kaldı biraz.
Yapacak bir şey yok, anca yetiştik.
Bunu şöyle arkaya mı götürelim?
Ya şöyle atalım kenara, sonra bakarız yani şu anda bize engel olmasın. Yani arkası kapalı ya. Sobamız çok güzel, ben çok beğendim yani. Harika bir soba seçtik.
<laughs> Evet.
Evet. Dolaştık sobacıları. Aklımıza kuzineli, kovalı bu model yattı.
Evet.
Yalnız rengi harika. <laughs> Böyle klasik rengin artık dışına çıktık.
Çalışkan markası bu sene üretmiş bu rengi. Bizi yansıtıyor rengi.
Oo.
<laughs> Ah, biraz sert bir iniş oldu.
Ağır mı? Çok ağır.
Aynen, çok ağır, bakmayın böyle kaldırdığımız ama ağır yani.
Kılavuzu kenara atıyoruz. <laughs>
Tabii ki hayır. Tabanını getirmemişiz altlığını.
Neredeydi atlı?
Merdivenlerin orada. Sobanın şeyi var, talimatı var.
Allah Allah, bak ne yani, talimatı neymiş?
Neyse baştan kuralım bacalarını da. Şimdi nasıl yapacağız?
Şimdi ben hiç bilmiyorum, daha önce soba kurmadım.
Şunu baştan çekelim.
Bunu bunun üstüne koyalım. Bunu da kaydırmalar yapalım. Duvara baca deliği çapraz. Aslında şöminelikmiş burası.
Normal bir soba olsaydı direkt ortasından böyle çıkartıp düzgün olurdu da bizimki şimdi biraz değişik olacak.
Çıkartacaktık evet.
Daha geriye mi koymalıyız?
Bilmiyorum ki geri mi ileri mi? <laughs> Kılavuzda yazmıyor mu?
<laughs> Hayır. Biraz geriye çekelim mi sence?
Tamam.
Şöyle bir bakalım.
Vallahi çok yakıştı buraya ya.
Çok tatlı bir yeşili var sobanın. Artık evimizde sobamız var.
Vallahi boruları da kafaya göre aldık. Üç uzun üç kısa. <laughs> İki tel dirsek.
Sobayı aldığımız yerde biz boruların kahverengi olmasını istemedik. Siyah boru istedik. Diyoruz siyah boru daha güzel durur. Yok diyor, kahverengi daha <laughs> güzel durur. Ama şu anda da bence gördüğünüz üzere siyah boru çok daha güzel duruyor. Ya çok güzel durdu ama.
Harika dur.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Direkt buradan karşıya mı alacağım?
Aynen. Bak şimdi.
E o zaman bunu ittirmen lazım böyle.
Biraz itirelim.
Ben şöyle düşünmüştüm bak.
Şunu.
Buradan böyle gelecek.
Hı hı.
Buradan bir dirsek. İşte küçük.
Öyle de deneyelim. Bence bir kısa çok mu yukarı gelir?
Buna mı?
Hı hı.
Kısa ne kadar kısa? Deneyelim mi? Yok ama dediğim gibi soba iyice burada olacak yani.
Çok yukarı geldi.
E biz nasıl ayarlayacağız ki bunu yani? Ben burada kesmem lazım onu komple o zaman yani. Değil mi?
Böyle de olmadı ki.
Altlık mı yüksek getirdi sence?
Sobayı. Böyle tabii bu sefer biraz fazla gitmiş oldu. Şöyle olsa bu da çok saçma duruyor değil mi? Önün ortasında.
Yani.
Senin dediğin gibi yapalım bakalım.
Yani baştan kısayı takıp sonra mı bunu takacağız yoksa direkt bunu mu takacağız?
Ben şey diye hesaplamıştım. Buraya iki boru öne gidecek.
Çok öne gelecek sanki.
Gözün bir kısa yapsan niye bu kadar uzun verdi ki? Bir tane uzun kaldı değil mi elimizde?
Bir tane uzun var. Şimdi sobayı kurarken şöyle bir şeyle karşılaştık. Burada bir ölçü hatası oluyor. Yetmiyor boru. Bir tane daha uzun borumuz artmıştı. Ersen de şimdi onun gitti kesmeye. Buraya ayarlayacak. Bir tane şuna yapacağız ek. Bir tane de şu tarafa birleştirmeye yapacağız. Yani iki tane ek yapacağız. Sonrasında sobamız olacak. Yalnız bütün biz bunları yaparken Şimşek'in bu işe ilgisizliği hiç umurunda değil. Eve yeni bir şey yapılıyor. Hiç umurunda değil. Uyumak derdi. Sobamızı kurduk. Şu anda aslında çok yorgunuz. Geldik, odunları indirdik, taşıdık, dizdik. Sonradan sobayı yukarı çıkardık. Bununla uğraştık. Borularda da istediğimiz gibi uymadı. Ersen kesti, biçti, yine bir şeyler yaptı. Konuşturdu ustalığını. Bu şekilde uydurduk, yaptık.
Aslında ustalık falan deme. Şu anda sobayı yaktıktan sonra bacalarda bakacağız ek yerlerinde sızıntı var mı yok mu? O zaman anlayacağız ustalığımızı konuşturmuş muyuz, konuşturmamış mıyız diye.
<laughs> Evet. Yakalım diyoruz yani, bir görelim istiyoruz.
İlk yakışta az yak dediler. Daha sonraki yakışlarda çok yakabilirsin dediler. İlk defada ben bunu yakabileceğimi tahmin etmiyorum. Ateş yakmakta biraz özürlüyüm. Bakalım deneyelim yani.
Ben de yakabilirim, bakarız.
Aynen. Deneriz, tamam.
Aynen. Sobamızın rengini şöyle yakından göstereyim.
Ya renk mükemmel.
Renk çok güzel. Kuzineli olması çok güzel. İçerisine yemeklerimizi, böreklerimizi pişiririz artık. Kumpirler, mantarlar, ne bulursak yaparız artık.
Çalışkan bizi buradan duyar mı duymaz mı bilmiyorum ama bu sobanın beyaz rengi, sarı rengi, mavi rengi böyle rengarenk çıkartırsanız çok güzel olur. Artık değiştirin renkleri ya.
Değil mi? Evet.
Böyle bakıyoruz sürekli bir kahverengi, bir klasik renk var.
Klasik kahverengi.
Bence böyle renk ve farklı renklerde çalışmaları güzel olur diye düşünüyoruz.
Şimdi sobamız kuzineli ve kovalı bir soba. Ersen koydu içine odunlarımızı.
Kılavuzu sen okudun. Benim soba yakmakla ilgi ve alakam yok. Şu an sen ne dersen onu yapacağım. Çünkü 3 numara 5 numara falan bir şeyler söyledin.
Evet, şu an hepsini açık konuma getireceğiz.
Tamam, altını açıyorum.
Evet.
Bacayı açıyorum.
Onu da açtık. Bir de üst tarafı da açacağız. İlk yakmak için bunların hepsini açacağız.
Tutuşturmalık ve bir iki tane odun koydum. Çıra da vardı.
Açacağız bakalım. Tam çırayla tutuşturalım işte şimdi.
Çırayla tutuşturalım. Çıra da şey çıramız. Hani Kayseri'de mangal yapacaktık ya, <laughs> kömür mömür aldık.
Evet.
Onun çırası.
Bu da bir tane daha yakın. Allah Allah, bu soba şey mi böyle çıralı mıralı mı sürekli yakmamız lazım bizim bu sobayı sence?
Yok yok, o tutuşur.
Ben ne anlarım soba yakmaktan aşkım.
Doğal gazlı evlerde soba yakmayı unutmuşuz. Kapatalım şimdi kapağını.
Bence kapatalım ki. Şimdi bir de şöyle bir şey var.
Hı, duman gelmesin.
Şununla mesela buradan bulduramıyorsun, mecburen arkadan şey yapacaksın şöyle.
<laughs> Aşkım ya.
Oo, her yer duman.
Kapat kapat. Hı.
Oturmadı.
Tamam şimdi böyle evet biraz bekleyeceğiz, tutuşsun bakalım.
Şimdi burası açık.
Günaydın sizlere, herkese. Biz akşam sobamızı uyutup yattık. Sabah kalktık, elektrikler kesik. Dedik bakalım uyanacak mı sobamız? Işık olmadığı için.
Uyanması imkansız. <laughs> Tabii sönmüş bakayım.
Çok söndürmüşüz. Dün çok azaltmıştık odunu denemek için. Neyse tekrar yakarız o zaman. Sıkıntı yok. Aynen buradan artık uyanması çok zor.
5 saat uyuyup ondan sonra uyanıyor. Bir iki tane fazla odun atman lazım büyük ihtimalle. Sen deneriz ya, sıkıntı yok, tamam. Sadece meraktan bak. Sobamızı kurduk. Üzerine kestanelerimizi koyuyoruz. Sobanın keyfini çıkarma vakti geldi bizim için.
Dün akşam yorgunduk. Çok fazla konuşup anlatamadık neler olduğunu. Sonra bugün de işte işlerimiz vardı. Onları hallettik. Gündüz gene olmadı. Akşama kaldı biraz sohbetimiz ama olsun. Zaten biz de akşamları yakıyoruz. Soba oldu mu geleneksel artık bu. Kestane olmazsa olmaz. Biz de bunu gerçekleştirmek için hem kestanelerimizi koyduk üstüne, hem sobamızı yaktık, hem de sohbetimizi yapalım dedik.
Ben biraz neden bu sobayı seçtik ondan bahsetmek istiyorum. Kuzine bir eve gerçekten çok yakışıyor. Kuzine sobanın fonksiyonları da çok. Üzerine bir şey koyabiliyorsunuz. Ekstradan fırını olabiliyor. Bu sobanın da en önemli özelliği kovalı bir kuzine soba. Uyuyan soba diye de geçiyor. Bu soba Çalışkan'ın bu sene çıkardığı bir sobaymış. Hem rengi açısından hem de özelliği açısından diyeceksiniz ki bir kuzine sobanın ne özelliği var? Gerçekten biz de bunu almadan önce ya da araştırmadan önce bilmiyorduk. Bu sobalar lüks kuzine serisi diye geçiyor. Majolik soba diye geçiyor bunlar. Ben de daha ilk defa duydum böyle bir şeyi. Emaye kaplamanın bir iki tık daha sağlam olanıymış majolik soba. Turbo sistemli fırın deniyor. Ben merak ettim. Allah Allah, bir kuzine sobada nasıl turbo sistemli bir fırın olur diye. Şimdi normalde bacayı kapattığınız zaman kuzinenin ısısı fırından bacaya doğru geçiyor. Fırının içerisinde çok küçük bir şöyle bir kapakçık var. Onu açtığınız zaman büyük ihtimal turbolu bir <laughs> fırınınız oluyor.
<laughs> Daha çabuk ısıtıyor falan herhalde.
Daha çabuk ısıtıyor olabilir. Uyuması güzel sobamızın altını üstünü kapattığınız zaman 3-4 saat ya da 5 saate kadar güzel bir ılıklık sağlıyor evin içine.
Evet.
Bunu da nereden anlıyoruz? Artık Odin ve Şimşek yanımıza yatmak için gelmiyor. Sobanın yanında yatıyorlar sabaha kadar. Soba gerçekten sabaha kadar ılık oluyor. Bizim salonumuz oturduğumuz yer mutfakla beraber olduğu için gerçekten çok büyük. Bu sobayı alırken kataloğunda 45 metrekare alanı çok iyi ısıttığı söyleniyor. Odun yaktığımızdan mıdır, başka bir şeyden midir bilmiyorum. Bu alan 90 metrekare var mutfakla beraber. Bu alanı gerçekten kapıyı kapattığımız zaman harika ötesi ısıtıyor.
Yani şöyle de bir şey var. Daha işte akşamları biz 8.
Ben şu an duramıyorum <laughs> var ya.
Çok mu sıcak? Gel, gel buraya.
Uf, çok sıcak, yer değiştirelim. Yer değiştirelim, çok sıcak.
<laughs> Akşamları şu an 8-9 dereceleri görüyor. Belki hani daha soğuklarda bakacağız 90 metrekare alanı ne kadar ısıtıyor ki ısıtır yani, bayağı bir sıcak oluyor. Burası çok sıcak. Ben bile duramıyorum. Ben de şöyle oturayım bari, sobamız da ortamızda olsun. Arkası harbiden çok sıcak, durulmuyor. Almak isteyenler olursa böyle evlerine fiyatını merak edersiniz. Biz çok gezdik. Genelde bunun kahverengi var her yerde. Yeşil rengi yeni çıktığı için açık kahve.
Sarımsı olanı bir de var böyle. Kahverengi, siyah ve açık sarı olanı var böyle, evet.
Aynen, açık kahve. Sobalarda eski renk olan renkler var her yerde. Biz bu yeşili görünce çok beğendik. O yüzden böyle bulabilir miyiz daha uygun fiyata diye bayağı bir gezdik Fethiye'de, Seydikemer'de böyle sobacıları. Ama hep böyle şeydi. Yani bu Çalışkan markanın sobaları işte 6, 6,5'tan falan satılıyordu çoğu yerde. Biz bunu Seydikemer'den aldık. 5000 liraya aldık. Tabii işte boruları, altına koyduğumuz koruması hepsi birlikte bize 6500'e geldi. İşte boruları kahverengi tercih etmedik, siyah tercih ettik. 5000 arttı. Üstüne bunlar kondu.
Bence de çok şık durdu.
Evet.
Mat siyah altlık. İşte buradaki siyah detaylar ve borunun da mat siyah olması çok güzel oldu. Kısa boru bulamadık, çok kısa boru. Kesip biçmek zorunda kaldım bir iki boruyu ama uydu.
Ve odun aldık bir de. Odun da yine aynı şekilde birçok yerde 6-6,5 olmuş. Havalar burada birden soğuyunca odun fiyatları artmış. Normalde 4-4,5 falandı. İşte biz de böyle başka bir yerde kampanyalıydı. O da 5000 liraydı tonu. Bu ay sonuna kadar devam edecekti Fethiye'de. Oradan 5000 liraya meşe odununu aldık bir ton olarak. Yani bize biraz maliyetli oldu ama sonradan da şöyle düşündük. Burada soba gerekiyor. Bir de her sene için gerekli. Belki klima daha uyguna mı gelirdi gelmez miydi bilmiyoruz ama yani bizi kurtarmayacaktı klima. O yüzden bu yatırımı yapmamız gerekti. Çok da güzel oldu.
Şimdi klima büyük gerçekten, tamam. 90 metrekareyi ısıtabiliyor, sorun yok. Ama dediğimiz gibi elektrik sorunları oluyor. Olmaya çok sık başladı. Elektrik kesilince de bizim ısınmamız tamamen gidecek. Yani klimanın sıcaklığı gerçekten sobanın sıcaklığına benzemiyormuş. En iyi klimadan bile daha iyi bir sıcaklık verdiğini düşünüyorum sobanın.
Bak Odin geldi hemen.
Sıcağı. Böyle sobanın yanında sohbetler de güzel olacak sanırım. Böyle ben hoşuma gitti.
Hı.
Böyle insan konuşmak istiyor, konuşası geliyor. <laughs> Artık kışın bol bol soba yanında hem yemekler yaparız, hem bir şeyler yaparız. Hem de muhabbetimizi ederiz birlikte.
Kullanımı da bir de çok değişikmiş sobanın. Ben tabii ki böyle olduğunu bilmiyordum. İlk çalıştırdığımızda bacayı aç, altı aç, üstü aç. 20 dakika sonra %30 ısı tasarruf etmek istiyorsan buradan bacayı kapat, fırının içinden dolaşsın. Daha sonra çok sıcak olduğu zaman, mesela şu anda aşırı sıcak oldu işte.
Evet.
Burayı yarım yap. İşte burayı yarım yap.
Evet, Ersen'in böyle yeni oyuncağı gibi bir şey oldu. Böyle kalkıyor, orasını açıyor, burasını kapıyor. İşte şimdi böyle iyi, böyle yapmak lazımmış aşkım. Böyle bize de bir oyun çıktı sobayla birlikte.
Bu kış aylarında soba bizim için gerçekten iyi olacak. Köyceğiz'de deniz seviyesindeydik. Burada 120-130 rakım yüksekteyiz ki karşıki dağlara da geçen soğuk havalarda bir parçasına kar yağdı. Hala kar gözüküyor. Oranın soğuğu gerçekten buraya vuruyor. Burası Köyceğiz'den daha soğuk olacak. Soba bizim için gerçekten çok güzel oldu.
Kaçırdım. <laughs> Bol bol yemekler yapacağız artık. Sizden de yorumlarda bekliyorum. Şunu yapın, bunu yapın diye. Bizim ilk aklımızda kumpir ve mantar var şu anda. Sizin de böyle yapmamızı istediğiniz şeyler varsa onları yorumlara yazın. Sırayla hepsini yaparız böyle videolarımızda. Evet, şekil A'daki gibi Ersen hep böyle oynuyor şimdi. <laughs>
4 yıl oldu buraya geleli. İlk kiradaki evimizde baca problemi yaşıyorduk. Soba yakamadık. İlk yaktığımız akşam ben şu koltukta otururken dedim ki yani ilk defa böyle iliğim kemiğim gerçekten ciddi anlamda ısındı.
Evet, benim de genelde hep ayaklarım soğuk olur böyle. Hani burada oturduğumuzda ayaklarım sıcaktı falan. Sıcak su torbası yapmama gerek kalmadı. Güzel duygular var içimizde şu anda. O yüzden böyle size anlatıyoruz bunları. Diğer işte döküm sobalara falan da baktık mesela. Onlar aşırı uçmuş fiyatları. 15-20 bin falan istiyorlar artık döküm sobalara. Bir de çok ağır. Yani biz onu buradan Ersen'le birlikte kaldırıp çıkaramazdık. Bunu bile zor çıkardık. O yüzden böyle bu soba bence bizim için biçilmiş kaftandı. Çok iyi denk geldi.
Bir de o sobalarda kova var mı, kova sistemi var mı bilmiyorum. Sanırım bizim baktığımız o tarz gördüğümüz işte şömine tarzı olsun.
Önü camlı olanlar falan aynen.
Evet, önü camlı olan kuzine sobalar ve altta küçük, üstte küçük gibi şey var. Ben kovalı olmasını istedim. Kova gerçekten çok iyiymiş.
Evet.
Çok güzel kova.
Temiz yani, daha temiz bizce.
Evet. Hı hı.
Kovayı çıkart, götür dök külünü. Bu bize daha böyle pratik geldi, aldık. Soba diyebilirsiniz, amma abarttınız diyebilirsiniz ama biz dediğimiz gibi 4 seneden beri bunun hasretini çektiğimiz için bizim için çok büyük bir şey oldu. Tabii bu sevincimizi de sizlerle paylaşmasak olmazdı. Çünkü bizimle birlikte sizin de böyle bu sobayı kurmamızı çok isteyenleriniz vardı aranızda, biliyoruz. Hani çünkü hep böyle Köyceğiz'de de o sobayı yaktığımızda işte eskileri yad ederdik birlikte yorumlarda. O nedenle çok güzel oldu.
Güzel yorumlar geliyor. Delin duvarı, işte delin camı.
<laughs>
Yakın artık o evin içinde sobayı ısının gibilerinden.
Aynen öyle.
Abartıyorsunuz demeye gerek yok bence yani. Çünkü şöyle bir durum var. İlk defa soba alıyoruz. Emin ol bizim gibi ilk defa soba alacaklar da vardır.
Tabii tabii.
Tabii biz de bir şey alırken YouTube sayfalarına tabii ki bakıyoruz böyle kullanan var mı yok mu, hangisi iyi hangisi kötü gibilerinden. Güzel bir şey olabilir yeni soba alacaklar için.
İstanbul'da seyyarda kestane satanlar gibi oldun aşkım. <laughs>
Kestane kebap.
Vallahi biz muhabbet ederken 2 dakikada kestaneler neredeyse oldu.
Bunları ters mi çevireceğiz?
Tabii şimdi ters çevireceğiz. Bilerek üstünde yaptık kestaneleri eski havayı versin diye.
Evet.
Çünkü normalde fırına da atılabilir buraya. Böyle üstünde yapalım istedik.
Böyle mi çevir? Oo, altları yanmış aşkım.
Aa evet. Oo, yanmış bile. <laughs> Çevir bakalım. Kestaneci. Kestanelerin kaça?
Sunumlu mu isterseniz sunumsuz mu? <laughs>
<laughs> Sunumsuz. Bize 2 sene önceydi sanırım, Bartın'dandı. Küçücük küçücük kestaneler göndermişti bir abimiz hediye olarak, hatırlıyor musun canım?
Hatırlıyorum, ben hayatımda da öyle bir kestane yemedim.
<laughs> Evet.
Yememiştim, hala da yiyemiyorum yani.
Harbiden çok lezzetliydi onlar. Bizi izliyorsa hala buradan selamlarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz kendisine.
Abi sesimizi duy, bize kestane gönder tekrardan.
<laughs> Evet, senden kestane alalım.
İletişime geçelim kestane için. Evet.
Hala varsa kestane.
Hı hı.
Bunları da pazarda Bursa kestane diye satıyorlardı. Aldık öyle biraz denemek için. Çünkü bazen kötü çıkıyor. Çok almadık, az aldık. Öyle tadımlık.
Ya bence fırında da tamam ama bunun üstünde bunu yapmak ayrı bir tat verecek diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi mandalina kabukları, portakal kabukları, doğal kokular olur üstüne.
Hepsini atarız.
Koltuğu Odin kaptığı için vedamızı böyle yapalım.
Odin artık burada sabaha kadar yan koltukta, tekli koltukta uyur.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu heyecanımızı da sizlerle paylaştık. Çok mutlu olduk. Umarım siz de mutlu olmuşsunuzdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.